Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben de dedim abi böyle bir video çekeyim. Shortslardan bıktınız, o yüzden ben de böyle video çekeyim. Kendi yüzümü göreyim artık dedim. Neyse, Granny oynayacağız bugün. Fark, fark ettiniz mi? Hiç çekmediğim bir video ama hadi bakalım. Aslında ben böyle çek hiç oynamadığım videoları severim. Granny'yi ben bilirim, kaç günden beri oynuyorum. En sevdiğim oyun Granny'dir. Ama çok kötü. Bug yaparak bitireceğiz oyunu. Bug yapam yapamaz mısınız? Ama dur bekle ya. Elim böyle olmalı. Hmm, elim görünmüyor mu? Neyse. Elimin şeylerini göreceksiniz. Neyse böyle olsun. Elim şöyle oluyor. Neyse. Kapatalım şunu. Shortslardan bıktınız dediğim gibi. Çabuk gir, çabuk gir. Çık gir, çık gir yapalım. Baksana kaç tane ses yaptı. Artık bunu da duy yani. Bu Granny'de bazen duymuyor. Duymamazlık var. Üç kere deviriyorum, duymuyor. Bunu bunu deviriyorum. Vallahi nasıl duymadım, o kadar ses yaptım. Gördün değil mi masa? Gene geldi. Ay çıkmadı bu. Tam kapıyı açtığımda yapmayacağım ama. Ya yanlışlıkla yaptım. Yaptım lan. Git artık. Klozetin içinden bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Güzel. Artık oyunumuz daha da iyi. Dediğim gibi arabayla kaçacağız arkadaşlar. Araba bataryası. Akü değil bu arada bu. Batarya. Şöyle, şöyle size bir şey daha göstermek istiyorum. İnşallah bu geçer. Şu bug'ı yapabilen var mı? Ben şu bug'ı yaptım. Bakın. Şöyle yapıyor ya. Hani şöyle alıp dokunayım. Ben bunu kaç kez yaptım ya. <laughs> Ama şimdi yapmak istemiyorum. O yüzden bilerek yapmadım. <gasps> Düştü mü? Ya nasıl düşmedi ya? Ve bir durun. Şurayı da açalım bak. Buradan da bir şey çıkmıyor ki bana. Hiçbir şey çıkmadı bana bugün buradan. Hiçbir şey çıkmadı. Oo, benzin de var ama araba anahtarına ihtiyacımız var. Hadi buradan da bir weapon key gelmedi be. Şunun için de Egine part lazım. Egin part. O da kim bilir nerede. Aslında daha yeni başladık oyuna. Burada orada benzin var. Biliyor musun? Yani onu da görün yani. Special key. Aa, iki numarayı aç diyor. Örümcek. Ne oldu?
Ne oldu la? O odaya girmeyeceğim. Odaya girirsem çok kötü şeyler olacak. Burada bir bug daha göstereyim. Bunu da biliyorsunuz herhalde ya. Bunu boşu boşuna mı göstereceğim? Bunu boşu boşuna mı göstereceğim arkadaşlar? Şimdi bak önceki yere gidiyoruz, tamam mı? Sonra şöyle yapalım. Aha, nasıl hemen durdu? Wrench çıktı. Oo. Oo, eski örümceği istiyoruz biz. Seni istemiyoruz ki. İkinci bug'ımız da böyleydi. Çok güzel. Egin Park bulmamız lazım. Şurayı neden açmadık? Şimdi burayı açtık ya. Şunlara baktık mı? Değil mi? Hiç bakmamışız. Hmm, şu tarafa baktık mı? Buraya da bakmadık. Sen beni bekle burada. Ben şu tarafı yakayım. Geçen gün ben burada hiçbir şey... Granny falan Granny bug'daydı. Nasıl öldüm ben? Bu ne? Batarya. Ya bana neden bunu veriyor? Sparks plug. İki fark ettiniz mi? İki çekmece, bir çekmece, iki eşya. Bu da arabadan kaçmak için, için lazım. Teddy'yi de götüreceğiz. Bunu yapmayı seviyorum. Teddy de gelsin. Arabasını çalacağız bu arada Granny'nin. Ben çalar mıydım burada olsam? Yüzde yüzde yüz ihtimalle evet. Yani böyle ooo, Egin Part buradan çıktı. Bir de en zoru Padlock Key. Padlock Key de nereden çıkacak Allah bilir. Yani nereden çıkacak Padlock Key? Padlock Key'i bulsak, aa, her şeyi yaptık lan biz. He, Car Key. Car Key kaldı. Şu tarafı da aç. Şu tarafı da aç ya. Buraya niye girmedik biz? Shotgun'ı yapacağım diyorum da ama işte kuşta ne var? Kuşta ne var? Padlock key mi var? Neyse bu da lazım çünkü şurada padlock key olmasının imkanı yok abi ya. İmkansız buradan. Çubuk mu? Ben burayı açmam. Abi tornavida alma bug'ını yapacağım ben ya. Belki şeyden padlock key çıkar. He? A abi iki şey kaldı arabadan kaçmak için ya. Teddy'nin yanına gidelim şimdi. Shotgun parçası buldum. Ama ne işimize yarayacak bilmiyorum. Bir de bu vanayı ben takmasını biliyorum da. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne işe yarıyor yorumlara yazın.
Ya abi bu ne işe yarıyor? Ben takmadım ama hiç takmadım ama videolar Granny videosunda gördüm. Şu vazoyu alabilir miyim? Bug'ı yapmak da çok zor ya. Ya ama ben o bug'ı yapacağım ya. Ama bu bug'ı yapacağım ben yapacağım. Düşmedi. Bir tek çünkü vazo sesi geldi bir tek. Bir tek vazo sesi geldiyse olmadı. Bana iyice şu taraftan. Abi de tek yerinden tutturmak lazım ya. Küçücük şeyi ben nasıl alacağım öyle? Ama yapacağız arkadaşlar. İlla yapacağız. Şu tarafa atalım. İyice şeyinden attık. Ne tarafa atacağımı bilmiyorum. Parladığı yere at diyenler var mı? Şimdi parlasın. Hadi parla. Ha bak. Şu tarafta parladı. Bak şu tarafa parladı. Bak gelmeyecek. Gördün mü? Gelmeyecek. Parladığı yere atsanız da gelmiyor ki. Bu arada kapıdan ve arabadan kaçmak için padlock key lazım. Vallahi de ben buldum nasıl kaçacağımızı. Ama, ama ya padlock key ya da safe key çıksın. <gasps> Dur bekle, sen burada kal, sen burada kal. Biz neden şu tarafları açmadık? Biz niye bu tarafları açmadık? Aa, oradan da bir şey çıkmıyor. Bak bir tek pompalı tüfek böyle çıktı. Kod çıktı. Hiçbir şeyime yaramaz. Hiçbir şey yaramaz. Eh. Orada bir şey var mı? Books var. Kitap var. Books, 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 books. Ne oldu az önce gördünüz değil mi? Bu vazo nasıl bu şeyin içinden geçiyor? Bir bak daha göstereceğim ama bak hiçbir şeyinize yaramaz. Niye hiçbir şeyinize yaramaz? Göstereyim şimdi. Herhangi bir eşya lazım. Mesela vazo. Aslında böyle süslemeler yapabilirsiniz. Yuvarlak. Ama çekmecenin yanında olmasın. Bunu sonra çekmeceyi kapat. Allah bak bu oyunda böyle bir bug var. İçeriye giremediği için. Böyle yapmışlar. Egin Park. Birinci neden biz buraya attık? Ve Egin Park neredeydi? He.
Son kaç tane eşya kaldı lan? Şimdi padlock ile car key kaldı. Onları da inşallah halledeceğiz. Halledeceğiz onları da halledeceğiz. Bak Egin part burada. Bak arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz ya iki. Bu ya bu neden böyle iki diyor? Çünkü arkadaşlar örümcekli yeni bir örümcek geldi ya, böz böcek. Onun yanında kutular var. O kutularda bir iki yazıyor. Siz de or- oradan anlıyorsunuz ne işe yaradığını. Sonra şimdi iki yazıyor ya, ben iki açtığımda hiç ölmeyeceğim. Şundan birisini almam lazım ya. Son bir pompalı tüfek mermisi kaldı ya. Ya ne mermisi? Ya biz bunu bence atalım şu tarafa. Düştüm. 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 Şöyle geri geri git sonra bak. Uuu. Yine bu tarafa at. Egin Part'ın nerede olduğunu biliyor musunuz? Ben biliyorum. Yani daha yeni daha yeni şey yaptık ya. Daha yeni gördük. Çünkü Egin Part'ın şeyi var. Bak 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 Egin Part. İki şey kaldı ya. Padlock key, padlock key. Padlock key'den aa benzin bir de. Tamam benzini bulduk. Benzini silsek. Benzini silsek aslında şey olur. Son bir şey kaldı ya. Bu da car key. Start diyebiliyor muyuz? Düşünsenize. Şu şey yapmayı deneyeceğim ya. Şunu hiç yapmadım. Bu oluyor mu? Ben yaptım çünkü. Bunu da yaptım. Ya neden sadece bu arabanın bir koltuğu var? Start. Burada ne var? Ya aç şurayı aç aç. Special key vardı. Onun ne çıkmıştı orada? E, wrench. Of of of, biz niye buraya niye dışarıya gelmedik? E dışarıda ne bulacağız? Onu da bilmiyorum. Dışarıda ne bulunuyor? Bunu da çekelim. Çekemiyoruz bak.
Çekilmiyor bu. Bize kuş yemi lazım ya. Kuş yemi. İlk defa bu kadar zorlanmıştım. Normalde kıt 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 bitirdim de onu. Abi kapıyla kaçmak üzereyim de ama kapıyla kaçmak için de şey istiyor. Ya hadi. Şarj bitiyor. Kaç kalmış? sekiz kalmış şarjım. sekiz şarjla da şu oyunu bitireyim. Gideceğim. İşim var. Aa, burayı niye açmadık? Aa, buradan da bir şey aç- yok ki, ben niye burayı açtım şimdi? Kontrol şeyini bana, bana vermiyor. Vermiyor. Orada ne var? Orada ne var? Bakabilir miyim? Şu pompalı tüfeği ya... Bir şey kaldı. Ne biliyor musunuz? Arabaya anahtarıyla shotgun'ı yapsak var ya, iş bitti. Shotgun'ı yaptığımız zaman oyunu bitiririz zaten. Biz burayı açtık, ne çıktı? Hiçbir şey çıkmamış ki buradan. Kafamı bu arada, bu arada ben ne yapacaktım bunda? Hiçbir şey yapmayacaktım ki, niye aldım? Vazom nerede benim? Benim vazom nerede? Vazom nerede? Ya vazom nerede? O bug'ı ben vazoyla yapabiliyorum ya. Of. Ne oluyor lan? Bir sarıyor, neyse. Devam edelim biz. Neyse boşver. Benim telefonum değil bu arada. Benim telefonum olsa şu an üstte yazar. Of. Et düşmüş. İyi oldu. Bu ne eti? Sen de kaçacaksın. Sen de kaçacaksın, tamam mı? Burada ben iyi seslendireceğim. Haberiniz olsun. Bu var çekerken ne dediğimi anlayacaksınız. Çok güzel seslendiririm ben ya. Karakterleri seslendiriyorum. Ben ya niye yazmıyorsunuz güzel diye? Vazo burada mı? Söyle vazonun yerine. Lütfen söyle. Hayır, söylemeyeceğim. Ben kaçacağım zaten arabayla. Arabanı da çalacağım. Hayır çalma. O arabayı beş yüz liraya aldım. beş yüz liranın nesi var? beş yüz liraya araba mı geliyor? beş yüz bin herhalde. Evet, beş yüz bin olmalı. Aa, vazo burada. Sa bari şurada araba anahtarı çıksın. Aha.
O ben o bug'ı yapacağım. Kaç tane? Altı şarjımız kaldı. Çabuk koş. Altı şarj. Ya şu çok zor ya. Abi atılması bayağı zor. İyice bak tam bu taraflarda. Ya çok sinirlendiriyor şu şey. Aa bekle. Orada da Weapon Key çıkarsa da iyi. Bu arada siz bu bug'ı yap, yaptığınızda Granny buraya vuramıyorsunuz. Hiçbir şeyle vuramıyorsunuz. Buz İsterseniz buz koyun. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Ama sizin ölmeniz lazım bir şeyden. İki şey var. Birisi küçük örümcek. Aha düştü. Vallahi de düştü. Nasıl yaptım? Bakalım ne çıkacak. Padlock çıksın lütfen. Ya of ya. Kasayla kaçabilirim. Kasayla kaçabilirim. Ama kaçamam. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Durun bekleyin. Burada olmadığı için ta şuraya kadar gideceğiz. Çünkü donduramıyorum da. Bir sürü video var. Bugün kaç tane video çekeceğim? Bugün günlerden pazartesi. Video gelmiyordu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve güle güle. Bay bay.